Hamdimi sözüme sertac ettim. Mütemadiyen şikayet halinde olanlar vardır. Bu kişilerin sızım sızım sızlayan bir ses tonuyla, karşılaştıkları her kişi ve durumun ne kadar kötü olduğuna dair bıraksanız sabahlara kadar konuşacak argümanları bulunur. Ah vah ile nakarat tutan bir güfte, acıklı bir beste gibidir konuşmaları. Bu şekva hali hiç bitmez. Her seferinde belki başka bir telden çalar diye ümitlenerek muhabbet bağına girersiniz ama o bağda yine kaçınılmaz bir şekilde şikayet terennümlerine maruz kalırsınız. Eltisi kötüdür, çocukları kötüdür, sağlığı kötüdür, komşuları kötüdür, hava kötüdür, işi kötüdür, eşi kötüdür. Her ne varsa alemde kötü olan onu bulmuştur. Halbuki muhabbet bağı tadında bir hayatı vardır ama karlı dağlarda yaşadığına inandırmıştır kendini. Buna mukabil karlı dağlarda hayat mücadelesi verenlerinse ekserisi suskundur. Dertler söyletir derler. Aslında genelde dert ağlatır, gözyaşları da içine akar. Sessiz bir ağıt tutar içinde. Gürültüye kurban etmez imtihanını, tevekkülün kapısını çalar usulca. Sevgili Peygamberimizin en acı anında, evladını toprağın bağrına koyduğu anda dediği gibi, göz yaşarır, kalp mahzun olur. Fakat biz Rabbimizin razı olacağı şeylerden başkasını söylemeyiz. Tam da bu kıvamda imtihan vermek her yüreğin harcı olmasa da bu yolda sayu gayret içinde olmak gerekir. Çünkü bu tavır bize sevgili Peygamberimizin emanetçiliğini üstlenmemizi istediği tavırdır. Rabbi Rahim'in Sebe suresinde kullarımdan şükredenler pek azdır şeklindeki serzenişine muhatap olmamak adına bu örnekliği hatırdan ırak etmemek gerekir. Hatta rivayet olunur ki Hazreti Ömer bir adamın "Allah'ım beni o azdan kıl" diye dua ettiğini işitince sorar, "Bu nasıl dua?" Duayı yapan zat cevap verir, Allah Teala kullarım içinde bana şükreden pek azdır buyuruyor. Beni de bu mutlu azlardan kılmasını diliyorum deyince Hazreti Ömer, herkes Ömer'den daha bilgili der, bütün mesele bahtiyar olan azlar zümresine dahil olabilmek. İmam-ı Azam Ebu Hanife gibi. İmam-ı Azam Ebu Hanife, ilimle meşguliyetinin yanı sıra ticaretle de uğraşırdı. Ticari mal taşıyan gemileri vardı. Bir gün talebeleriyle dersteyken dışarıdan bir adam bağırdı. "Ya imam, gemin battı!" İmam-ı Azam bir anlık tereddütten sonra "Elhamdülillah" dedi ve derse devam ettiler. Bir müddet geçtikten sonra aynı adam tekrar geldi. "Ya imam, bir yanlışlık oldu. Batan senin gemin değilmiş" dedi. İmam bu yeni habere de aynı şekilde cevap verdi. "Elhamdülillah."
Bu hale şaşıran öğrenciler merakla sordular. Üstadımız, geminizin battığını duyduğunuzda hamd ettiniz. Sonra batan geminin sizin olmadığını öğrenince tekrar hamd ettiniz. Bunun sebebi nedir? İmam-ı Azam izah etti. Gemin battı diye haber geldiğinde kalbimi yokladım. Dünya malının yok olmasından dolayı herhangi bir üzüntü yoktu. Bu hale şükrettim. Sonra batan geminin bana ait olmadığına dair bir haber geldi. Tekrar kalbime baktım. Dünya malına kavuşmaktan dolayı bir sevinç yoktu. Bu hale de şükrettim.
Allah'a hamdolsun ki bizim kalbimizi dünyaya bağlamadı.
Kalp, dünya ile ne uzak ne yakın mayası tutmuş ilişkiyi yakaladığında, belki de merhum Elmalılı'nın dediği gibi hamd sözün baş tacı oluyor. Dile gelen elhamdülillah, azlar zümresinin samimiyetiyle Mevla'yı buluyor. Merhumun, ben yoktum sen var ettin, varlığından haberdar ettin dediği gibi, hamd asıl burada başlıyor. Kime muhatap olduğunda, olabildiğinde. Hamdini sözüme sertac ettim, zikrini kalbime miraç ettim, kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum sen var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümü bir karar ettin, İnayetine sığındım, kapına geldim, hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam, sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hılat-i risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri Asfiya Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram ve her türlü ihtiram ona ve onun ailesine, ahbabına, ashabına, etbaına ya Rab. Amin. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır.